Fransız basınına yansıyan son bilgilere göre Sarı Kırmızılılar Monaco forması giyen Breel Embolo ile yakından ilgileniyor. İsviçreli golcü için yalnızca Galatasaray değil, Beşiktaş'ın da devrede olduğu söyleniyor. İki kulübün de yirmi sekiz yaşındaki oyuncuya ciddi şekilde sıcak baktığı, Embolo'nun ise Monaco'dan ayrılma düşüncesinde olduğu belirtiliyor. Hatta kulüp arayışına bile girdiği ifade ediliyor. Breel Embolo'nun Monaco ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Ancak Fransız kulübünde aradığı istikrarı tam anlamıyla bulamadığı ve yeni bir başlangıç yapmak istediği konuşuluyor. Kariyerinde Lige birde altmış altı maçta görev alan deneyimli forvet, bu karşılaşmalarda on dokuz gol kaydederken yedi kez de takım arkadaşlarına gol pası verdi. Ayrıca yetmiş yedi kez İsviçre milli takımının formasını giymesi de onun tecrübesini ve uluslararası seviyedeki yetkinliğini ortaya koyuyor. Galatasaray, transferde büyük oynuyor. Muslera sonrası kaleci arayışları, Victor Osimhen hamlesi ve şimdi de Embolo. Yönetimin bu yaz dönemi için çok net hedefleri olduğu kesin. Peki sizce Breel Embolo Süper Lig'e gelirse nasıl bir performans sergiler?